Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Soylu'dan Alman mevkidaşı Faeser'a çok sert orantısız güç yanıtı. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Alman mevkidaşı Faeser'ın Pençe Kılıç Harekatı'nda orantısız güç kullanıldığı sözlerine Polonya'ya iki bomba düştü diye NATO ayağa kalktı. Etrafımızda bir terör devleti kurmak istiyorlar. Biz buna müsaade etmeyiz dedi. İstiklal Caddesi'nde meydana gelen terör saldırısının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri ülke tarihinin en kapsamlı hava harekatı için düğmeye bastı. Suriye ve Irak'ın kuzeyindeki terör hedefleri Pençe Kılıç Harekatı'yla vuruldu. Yüzlerce terörist öldürülürken Batı yine ikiyüzlülük yaptı. O ülkeler arasında Almanya'da yer aldı. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christopher Berger, Türkiye'yi orantılı hareket etme ve bu bağlamda uluslararası hukuka saygı göstermesi çağrısında bulunuyoruz sözleriyle hedef aldı. Bu sözler İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser'ın ortak basın toplantısına da damga vurdu. Soylu'nun Alman Bakan'a tepkisi çok sert oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Alman mevkidaşıyla yaptığı görüşmenin ardından kameralar karşısına geçti. Ortak basın toplantısında Almanya'nın Türkiye'ye orantılı güç kullanma çağrısı da gündeme geldi. Soylu, İstiklal Caddesi'nde katledilen masum sivilleri hatırlattı. Onlara kimse orantılı güç kullanmadı dedi. Soylu şöyle konuştu. Bugün genç bir öğretmenimiz ve çocuğumuz defnediliyor. İstiklal Caddesi'nde masum insanlarımız katledildi. Onlara kimse orantılı güç uygulamadı. Soylu, terörün coğrafya ve ülke ayırt etmemesi gerektiğini vurguladı. Terör örgütüne yapılan operasyona getirdi sözlerini ve şu ifadeleri kullandı. Polonya'ya iki bomba düştü diye NATO ayağa kalktı. Almanya veya dünyanın herhangi bir yerine terör saldırısı olduğunda ne düşünülüyorsa aynısı düşünülmeli. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.